Menülerinizi rengi, tadı ve harika aromasıyla şenlendirecek bir tarif. Antioksidan kaynağı pancar turşusu. Malzemeler: bir kilo kadar pancar, yeteri kadar su, bir çay bardağı sirke, bir yemek kaşığı kaya tuzu, dört beş diş sarımsak. Pancarların dış kabuğunu soyalım. Kabuklarını soyduğumuz pancarlarımızı yemeklik küp olacak şekilde doğrayalım. Doğradığımız pancarlarımızı pişireceğimiz tenceremize alalım. Üzerine geçecek kadar su döküp pişirelim. Pişerken içine üç diş sarımsak ve bir yemek kaşığı kaya tuzunu ilave edelim. Pancarlarımız istediğimiz yumuşaklığa gelene kadar pişirelim. Sarımsak ve tuz ilavemizi yaptıktan sonra ayırdığımız bir çay bardağı kadar sirkenin yarısını pişirme esnasında dökelim. Diğer yarısını da bekledikten sonra ilave edelim. Malzemelerin iyice birbirine geçmesi için biraz karıştıralım. Pancarlarımız pişti, yumuşadı. Çatal batıyorsa hazır demektir. Şimdi bu haldeyken bir gece bekletelim, en az altı saat ve lezzetlerin birbirine geçişini sağlayalım. Sarımsak, sirke ve tuzla pişirip bir gece beklettiğimiz pancarlarımıza kalan yarım çay bardağı sirkemizi ve doğradığımız sarımsakları ilave edelim. Siz sarımsakları ikinci defada ezebilirsiniz de. Gerçekten de çok güzel bir kıvam aldı. Şimdi kavanozlarımıza dolduralım ve kendi suyunu ilave edelim. Bol miktarda vitamin ve mineral içeren bir kök bitkidir biliyorsunuz pancar. Pek çok tarife de renk veriyor. Özellikle turşusu, çorbası ve salatalardaki aroması, rengiyle harika bir besleyici bitki, kök bitkidir. Suyunu da atmayalım. Böyle turşumuzda bol besleyici hale getirelim turşumuzu. Çiğ olarak yapanlar da var pancar turşusunu ama biraz pişirerek yaparsanız daha lezzetli, daha güzel bir kıvam alacaktır. Ağızlarını sıkıca kapatalım ve açsak da açmasak da hep buzdolabında saklayalım. Pancar turşumuz servise hazır. Afiyet olsun.